Gaziantep'te yaşayan Erdem Kesek yaklaşık 16 yıl önce nişanlısıyla birlikte Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne gitti. Motosikletini otoparka bırakan Kesek nişanlısıyla gezdikten sonra döndüğünde motosikletini yerinde bulamadı. Etrafı iyice kontrol eden Kesek motosikleti bulamayınca durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine giden polis ekipleri motosikletin çalındığını tespit etti. Nişanlısıyla evlenen Erdem Kesek'in bu süre içerisinde 3 çocuğu oldu. Çalınan motosikletinden umudunu kesen Erdem Kesek, 16 yıl sonra gelen bir telefonla büyük bir mutluluk yaşadı.
11 865.
Kesek arayan polis memuru motosikletinin Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde bulunduğunu söyledi. Yanına aldığı bir arkadaşıyla Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giden Kesek, evrakları imzaladıktan sonra motosikletinin götürüldüğü otoparka gitti. Motosikletine kavuşan Erdem Kesek, otopark içerisinde bir tur attıktan sonra Gaziantep'e götürdü. Öte yandan Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen 13 günlük uygulamalarda 163 motosiklet sorgulanarak 91 sürücüye toplam 796.651 Türk Lirası ceza kesildi. Ekipler 3 tanesi çalıntı, 7 tanesini ise şase numarası kazınmış olmak üzere 57 motosikleti trafikten men etti.